Detayları hemen duyalım. Hayırlı olsun.
Detayları iyice netleşince versem iyi olacak. Ee, ama şey yani gerçekten heyecan verici bir şeye hazırlandığımı söyleyebilirim.
İçinize sindi mi?
Çok, çok. Yani çok önemli bir karakteri canlandıracağım inşallah.
Tarihi.
Tarih işte o, Ocak ayında belli olacak.
Yok, tarihi bir karakter mi? Çok önemli.
Ha tarih, ama tarihi deyince ne zaman gibi anlaşılır.
Ya evet.
Evet.
Peki hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
E, neler yapıyorsunuz? iki bin yirmi dört sizin için nasıl geçti?
iki bin yirmi dört güzel geçti. Çok çalıştım. Bu proje için çok çalıştım. Aynı zamanda kreatif prodüsörlüğümü yapıyorum. Ee, projenin gerçekleşmesini de sağlıyorum aynı zamanda. Güzel. Tekrar buraya alıştım. Buradaki işlerimi canlandırdım. Ee, verimli geçti.
Bambaşka bir İpek Erdem bekliyor mu bize?
Evet.
Neler göreceğiz size dair? Üç kelimeyle özetlesek.
Yani, e, üç kelimeyle.
Üç kelime. Çıkar bence.
Ay öyle ü-, üç kelime biraz öyle şeylerde ben kalıyorum ya.
İki.
<laughs> Bir bitti falan.
<laughs> Bir.
<laughs>
Bir diyelim.
Yani, e, gel-, geldiğim noktanın hakkını vermeye çalışacağım. Yani, e, birikimlerimin, tecrübemin, oyunculuk adına hakkını vermeye çalışacağım bir sene olacak sanırım. İnşallah.
Orada sizi çok mutlu gördüm.
Ya evet, çünkü çok güzel. Yani bugün de, e, işle ilgili çok güzel gelişmeler oldu. O yüzden çok mutluyum. Genelde de öyleyimdir aslında.
Daha çok aslında biz sizi hafif depresif gördük ama çoğunlukla. Ee, şu an aslında biz de mutlu olduk. Yüksek kalması kesinlikle.
Öyle mi? Depresif derken bu saçlarımı kestirdiğim dönemden mi bahsediyorsunuz?
O da dahil.
O da dahil.
Hı hı.
Başka ne, ne zaman depresif gördünüz?
Birkaç yerde, denk geldiğimiz yerlerde. O yüzden.
Hmm. E insanım, olabilir.
Peki.
Olabilir. Ama saçlarımı kestirdiğimde bu arada depresif değildim.
Neydik?
O tamamen şey, canımın isteğiyle yaptım. Bir de ben bir erkek karakteri oynamayı düşünüyordum. Pandemi falan derken öyle bir denemek istedim.
Olmadı.
Nasıl oluyor merak ettim.
Peki yarım kalan hikaye tamamlanır mı?
Olabilir çünkü benim yazdığım bir oyundu zaten.
Hı hı.
O öyle rafımda duruyor. Bitirmeyi düşünüyorum.
Merakla bekliyoruz. Ee, iki bin yirmi beşi soralım. iki bin yirmi beşten, e, neler umuyorsunuz? Nasıl bir yıl diliyorsunuz kendiniz için?
Ya gerçekten, eee, bu projenin gerçekleşmesini istiyorum ve bunun hakkını vermek istiyorum. Eee, en çok istediğim şey bu. Çünkü eğer hakkını verirsem, eee, hayallerimi de gerçekleştirmiş olacağım ve diğer hayallerimi de gerçekleştirebilmem için, eee, çok kapı açılacak.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Sağlık tabii ki. Genel olarak hepimiz için daha huzurlu bir yıl diliyorum. Eee, Umarım biraz daha refaha kavuşuruz.
Kesin.
Genel isteklerim dünyada barış hakikaten. Eskiden böyle öylesine söylenen bir şey kalırdı ama şu anda hakikaten tam yerine oturuyor, evet.
Tam yerine oturuyor aslında. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. İyi eğlenceler dileriz.
Ben teşekkür ederim. İyi geceler.
Bir detay alacağız.